Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Son tekrarlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni konumuz Atatürk İlke ve İnkılapları. Bu paylaşımda ilk önce inkılaplar hakkında, daha sonra ise ilkeler hakkında anahtar kelimelerle değerlendirme yapacağız. Bakalım durumlar nasıl? Sonraki paylaşımda dış politika hakkında değerlendirme yapacağız. Ondan sonra ise Çağda Türk ve Dünya tarihini birlikte işleyeceğiz. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlarım, ilk önce siyasi alanda yapılan inkılaplar hakkında konuşacağız. Bilmemiz gerekenler. İlk önce saltanatın kaldırılması, daha sonra Ankara'nın başkent olması, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması ve Erkan-ı Harbiye vekaleti. Şimdi saltanat 1 Kasım 1922 yılında kaldırıldı ve Osmanlı tamamen sona erdi. Ne demiştik? Eski konulara bir göz atalım. Değerli arkadaşlarım, tekrar edelim. Biliyorsunuz ki Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması ile fiilen sona ermişti. Değil mi? Mudanya Ateşkes Antlaşması ile hukuken sona ererken saltanatın kaldırılması ile tamamen sona ermiştir. Ve Vahdettin yurt dışına çıkarılmıştır. Anlaştık mı? Peki amaç neydi? Saltanatın kaldırılması. Saltanat kaldırıldıktan sonra artık Lozan'a tek temsilci olarak gidilebilecekti. Çünkü İtilaf Devletleri dediğimiz anlaşma devletleri hem Ankara hükümeti hem de İstanbul hükümeti beraber çağırıyorlardı. O yüzden de böyle bir durumun artık ortaya çıkması kaçınılmaz hale gelmişti. Ondan sonraki dönemlere baktığımızda 13 Ekim 1923 yılında Ankara'nın başkent olduğunu görebiliyoruz. Değerli arkadaşlarım, peki Ankara neden başkent edilmek istendi? Amaç neydi? 1. Milli mücadelenin merkezi olması. Oradan yönetiliyordu. 2. Coğrafi konum, yani işgale uğramamış ve güvenli bölgeydi. Ankara bunun için artık başkent yapılacaktı. Cumhuriyet'in ilanından bahsedelim. Bu çok önemli arkadaşlarım. Çok ama çok önemli. Cumhuriyet. Şimdi şöyle bir durum yaşandı. Tarihler 27 Ekim 1923 yılını gösterdiğinde Ekim bunalımı dediğimiz bunalım ortaya çıktı. Biz buna hükümet bunalımı diyoruz. Yani ne başkan belli, ne meclis başkanı belli, ne de cumhurbaşkanı belliydi. O yüzden de Cumhuriyet'in ilanı kaçınılmaz hale gelmiştir. Ve 29 Ekim 1923 yılında artık Cumhuriyet ilan edilmiştir. Cumhuriyet ilan edildikten hemen sonra hangi sistem getirildi? Meclis hükümeti sistemi yerine kabine sistemi. Vergi muafiyeti getirildi. Seçmen yaşında değişiklikler yaşandı. Bununla beraber ilk başkan İsmet Bey. Daha soyadından bahsedemeyiz. 1934 yılında gelecekti. Bir diğer, buraya Atatürk yazmışız. Bir meclis başkanı Ali Fethi olarak seçildi. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal olarak seçildi. Soyadlar arkadaşlarım İsmet İnönü, Ali Fethi Okyar ve Mustafa Kemal Atatürk. Soyadı kanunu hakkında zaten konuşacağız.
Halifeliğin kaldırılması. Değerli arkadaşlarım, saltanat kaldırıldıktan sonra Osmanlı Hanedanı'ndan biri olan Abdülmecid Efendi halifeliğe getirildi. Çünkü biliyorsunuz ki saltanatla halifeliği birlikte kaldıramazsınız. Saltanat ile halifeliği birlikte kaldırırsanız tepki çekersiniz. Halifelik neden kaldırıldı? Çünkü halife kendi başına göre hareket ediyordu. Kendi başına göre hareket ettiği için de artık halifeliğin kaldırılması kaçınılmaz bir hal almıştı. Halifelik kaldırıldıktan sonra laikliğe geçişin en önemli adımı atılmış oluyordu. Tarihimiz 3 Mart 1924. Bir diğeri Erkan Harbiye vekaletinin kaldırılması. Buradaki amaç orduyu siyasetten ayırmaktı. Hatırlıyor muyuz? Birinci Balkan Savaşı sırasında ordu ile siyasi devlet adamları arasında görüş ayrılıkları vardı. Hatırladınız mı? İşte Mustafa Kemal bunun önüne geçmek için ne yapıyor? Erkan Harbiye vekaletini kaldırıyor. Yani diyor ki orduyla siyaset ayrı olacak. Siyasi alana devam ediyoruz. İç politikayı içinde barındıran sayfa bu arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz, dikkat ediyoruz. 1924 ile 1930 yılları arasında çok partili hayata geçiş denemeleri yaşanacaktı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Mustafa Kemal'in silah arkadaşları tarafından kurulan partidir. Kurucularını bilmemiz lazım. Baş kurucu Kazım Karabekir. Hatta şifreyi karar olarak kodlayabilirsiniz. Sınava yakın bir zamanda yine şifreleme teknikleri hakkında konuşacağız. Kazım Karabekir, Ali Fuat Bey, Rauf Orbay, Adnan Adıvar ve Refet Bele diyelim. Bunlar Mustafa Kemal'in yakın arkadaşları. Bunların amacı neydi? Cumhurbaşkanlığının yetkilerini kısıtlamaktı. Ve ayrıca hangi ekonomik modelini benimsiyorlardı? Liberalizmi. Sonraki dönemlere baktığımızda Şeyh Said isyanını görüyoruz. Şeyh Said Terakkiperver'den cesaret aldığı için isyan etmiştir. Ve bu isyanın neticesinde biliyorsunuz ki Kerkük ve Musul İngiltere'nin güdümünde olan Irak'a bırakılmıştı. Dış politikada bunun hakkında değerlendirme yapacağız. Şeyh Said isyanından dolayı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatıldı. Ondan hemen sonra ise İsmet Bey önderliğinde Takrir-i Sükun Yasası getirildi. Ali Fethi Bey hükümeti yerine hangi hükümet kurulacaktı? İsmet Bey hükümeti kurulacaktı. Tamam. Sevgili arkadaşlarım, Serbest Cumhuriyet Fırkası'na geçmeden önce şunlardan bahsedelim ya da tam Serbest Cumhuriyet Fırkası hakkında konuşalım. Sonra rejime karşı çıkan ayaklanmalar hakkında da değerlendirme yaparız. Tamam. Serbest Cumhuriyet Fırkası kurucu Ali Fethi Bey. Şimdi değerli arkadaşlarım, şöyle bir soru karşınıza çıkarsa, şöyle bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in katkılarıyla kurulmuştur derse biz öncüllerde Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı almayacağız. Genellikle bize 3 öncülü veriyorlar. 1. Cumhuriyet Halk Fırkası, 2. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, 3. Serbest Cumhuriyet Fırkası. Mustafa Kemal'in katkılarıyla kurulan fırka Serbest Cumhuriyet Fırkası ve Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Anlaştık mı? Terakkiperver Mustafa Kemal'in katkılarıyla kurulmamıştır. Unutmayın.
Mustafa Kemal Ali Fethi Bey'den ricada bulunmuştur. Amacı neydi? Dünya ekonomik krizinin önüne geçmekti. Ve mecliste ve bununla birlikte meclisin denetlenmesini sağlamaktı. Partinin amacı budur zaten. Parti kuruldu. Ancak bu parti taraftarları güçlenince Ali Fethi Mustafa Kemal ile arası bozulmasın diye Ali Fethi ile arası bozulmasın diye bu partiyi feshediyor arkadaşlarım. Mustafa Kemal ile arası bozulmasın diye bu partiyi feshediyor. <laughs> Burada toparlayamadık ya. Bakın arkadaşlarım, Ali Fethi'nin ileri görüşlülüğü burada ortaya çıkıyor. Bu olaylar yaşandıktan sonra hemen hemen sonrasında Menemen olayı patlak verdi. Derviş Mehmet ve beraberindekiler Asteğmen Kubilay'ı şehit ettiler. Rejime karşı çıkan iki ayaklanma. 1 Şeyh Said, 2 Menemen olayı. 3 İzmir suikastı değerli arkadaşlarım. Mustafa Kemal'e yapılan suikasttır. Mustafa Kemal'in sözünü unutmuyoruz. Mustafa Kemal İzmir suikastından sonra şunları dile getirmiştir. Benim naçiz bedenim elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bu sözleri dile getirmiştir. Böylece çok partili hayata geçiş denemeleri başarısız olmuştur. Demek ki kamuoyu ve devlet hazır değil arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, siyasi alanda yapılan inkılaplardan sonra geldik eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplara. Bilmemiz gereken Tevhid-i Tedrisat Kanunu'dur. Öğrenim kurumları artık tek çatı altında toplanacaktı ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanacaktı. Eğitim dili Türkçe olacak arkadaşlar. Eğitim dili Türkçe olacak. Bakın şuna da dikkat ediyoruz. Tevhid-i Tedrisat Kanunu 3 Mart 1924 yılında kabul edildi. Bir hafta sonra medreseler kapatıldı. Tamam. Unutmayın. Ondan sonraki süreçte Maarif Teşkilatı ile ilköğretim zorunlu hale getirildi. Devletin izni dışında kimse okul açamaz. Maarif Teşkilatı'nın amacı buydu. İlk Maarif Teşkilatı'nı hatırlıyor musunuz? Kütahya Eskişehir Savaşları'nda toplanmıştı. Hatırlayacağınız üzere. Yeni Türk harflerinin kabulü. Tarihimiz 1928. Buradaki amaç okuma yazma oranını artırmak ve Arapça Farsçanın etkisinden Türk dilini kurtarmaktı değil mi? Yani daha anlaşılır bir dil getirilmek isteniyordu arkadaşlarım. Yeni harfler kabul edildikten sonra öğretilmesi lazım değil mi? Millet mekteplerinde bu harfler öğretilecekti. Anlaştık mı? Buradaki amaç da okuma yazma oranını artırmaktır. Hemen sonrasında halk evleri açılıyor. Mustafa Kemal'in ideolojilerini yaymak için halk evleri açılmıştır. Bunu da unutmayın. Ondan sonra ise üniversite reformu gerçekleşti. Ve Darülfünun yerine ne getirildi? İstanbul Üniversitesi. Kimin önderliğinde? Profesör Albert Marsh önderliğinde. Unutmuyoruz. Kültür alanında yapılan inkılaplara baktığımızda Türk Tarih Kurumu ilk başkan Tevfik Bıyıklıoğlu, Türk Dil Kurumu ilk başkan Sami Fırat, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi, Güzel Sanatlar Okulu, Sanayi Nefise Mektebi biliyorsunuz ki 2. Abdülhamit döneminde açılmıştı. Onun yerine ne geldi? Güzel Sanatlar Okulu geldi.
Hukuk, eğitim ve kültür alanında yapılan inkılaplar. Değerli arkadaşlarım, hukuk alanında yapılan inkılaplara baktığımızda ilk önce anayasayı göz önünde bulunduracağız. Tamam. Hukuk, eğitim, kültür derken abo, ilk önce eğitim ve kültürü almışız. Tamam. Bu sayfada hukuk hakkında konuşacağız arkadaşlarım. Eğitim ve kültürü bitirdik. Neyse. Tamam. Değişen bir şey yok yani. 1924 Anayasasında değişiklikler yapılıyor. Artık 1921 Anayasası yok. Yumuşak anayasa yok. Bu biraz daha etkili bir anayasa. 1928 yılında devletin dini İslam'dır ibaresi kaldırıldı. 1934 yılında kadınlara milletvekili olma hakkı verildi. 1937 yılında Atatürk ilkeleri anayasada kabul edildi ve 1946 yılında tek dereceli seçim sistemine geçildi. Buradan soru gelebilir. Dikkat ediyoruz. Anlaştık mı? Hukuk alanında yapılan diğer inkılap, biliyorsunuz ki mecelle kaldırılmış, yerine İsviçre'den medeni kanun getirilmişti. Burada kadın erkek eşitliği sağlanıyor. Bunlar miras, boşanma ve meslek gibi. Uzatabiliriz. Ancak neyi bilmemiz gerekiyordu? Medeni kanunda kadınlara siyasi hak verilmemişti. Dilerseniz o siyasi haklar hakkında konuşalım. Siyasi haklar 1930 yılında belediye, ilk belediye başkanımız kim? Sadiye Hanım. 1933 yılında muhtar, ilk muhtarımız kim? Gülesin. 1934 yılında milletvekili seçme ve seçilme. En önemli milletvekili Satı Çırpan'dır. Sadiye Hanım, Gülesin, Satı Çırpan. Önemli kişiler arkadaşlarım. Bunlar da hukuk alanında yapılan inkılaplardı. Şimdi geldik toplumsal ve ekonomik alanda yapılan inkılaplara. Toplumsal alana baktığımızda tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, laiklik yolunda atılan diğer önemli bir adım. Kıyafette değişiklik, şapka kanunu, Mustafa Kemal bizzat şapkayı kendisi takıyor. Nerede? Kastamonu'da. Soyadı kanunu getirildi. Üstünlük belirten unvanlar kaldırıldı. Ağa, hoca, hacı, hafız gibi. Takvim, saat ve ölçülerde değişiklik. Amaç neydi? Ticareti geliştirmek ve Avrupalı devletlerle ilişkileri daha yakından takip etmekti. 1 Ocak 1926 yılında miladi takvim kabul edildi. Arşın, endaze ve okka yerine ne geldi? Metre ve kilogram geldi. Ekonomik alana bakalım. Ekonomik alana baktığımızda Türkiye İktisat Kongresi demişiz buna. İzmir İktisat Kongresi olarak değiştirin siz arkadaşlarım. Burada alınan ilk karar misak-ı iktisadidir. İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını kim yapmıştır? Kazım Karabekir yapmıştır. Bununla beraber alınan kararlar yerli malına destek arkadaşlarım. Yani yerli malına teşvik edeceksin. Okey. Aşar vergisinin kaldırılması. Çiftçinin üzerindeki yük kaldırılacaktı. Tarım kredi kooperatifleri kurulacaktı. Çiftçiler için kabotaj kanunu getirildi. Artık denizlerde serbestçe dolaşılabilecekti. Osmanlı'dan kalan Sanayi ve Maden Bankası onarıldı. Teşvik-i Sanayi Kanunu devreye girdi. Özel girişime teşviktir. Milliyetçiliği içinde barındırır. Halkçılığı içinde barındırır. Sümerbank, Etibank, Maden Tetkik Arama Enstitüsü ve 1. 5 yıllık kalkınma planı ekonomik alanda yapılan önemli inkılaplardır. Hatta Mustafa Kemal döneminde fabrikalar da kurulacaktı arkadaşlarım.
İnkılapları bitirdikten sonra geldik Atatürk ilkelerine. Ben sizlere anahtar kelimeleri vereceğim arkadaşlarım. İlk önce cumhuriyetçilik ve milliyetçiliğe bakacağız. Ondan sonra halkçılık, inkılapçılık, laiklik ve devletçilik hakkında konuşacağız. Cumhuriyetçiliğe baktığımızda anahtar kelimelerimiz ulusal egemenlik, milli irade, seçim, yönetim, demokrasi, muhalefet, çok partili rejim, iktidar, anayasal gelişme, seçme seçilme. Bunlar varsa cevabımız cumhuriyetçiliktir. Dikkat ettiniz mi? Sürekli siyasetle alakalı. Sürekli siyasetle alakalı. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik ve halkçılık birbirini tamamlayan ilkelerdir. Aslında hepsi birbirini tamamlıyor. Milliyetçiliğe baktığımızda ulusal bağımsızlık, ulusal bilinç, milli birlik, milli beraberlik, milli tarih, vatan millet sevgisi, Türklük. Niye Türklük? Bakın arkadaşlarım, Türk, Türkçe, Türkiye varsa milliyetçiliktir. Bu kadar. Şimdi halkçılık, inkılapçılık ve laiklik hakkında konuşalım. Halkçılık, anahtar kelimeler eşitlik, adalet, sosyal devlet, demokrasi, topluma hizmet. Yani devlet halka yardım edecek, eşit davranacak. Kadın erkek eşitliği mesela medeni kanun, halkçılık değil mi? Bunun gibi. Devletin halka yardım etmesi, sosyal devlet. İnkılapçılığa baktığımızda çağdaşlaşma, muasır medeniyet, devrim, dinamizm, yenileşme, köklü reform, modernleşme. Şunu unutmayın. Yerine kelimesi varsa, yerine kelimesi, örnek vereceğim sizlere. Mesela Şeriye ve Evkaf vekaleti yerine Diyanet İşleri Bakanlığı getirildi. Biz buna ne diyoruz? İnkılapçılık diyoruz. Tamam. Ayrıca şunu da unutmayın. Milliyetçilikle ilgili eğer Mustafa Kemal kendi içimiz diyorsa cevap milliyetçiliktir. Kendi içimizden biri çıkacak diyorsa milliyetçiliktir. Onu da unutmayın. Laiklik akıl ve bilimi esas alır. Hurafelere karşıdır. Dogmatizme karşıdır. Din ve vicdan hürriyetiyle beraber düşünce özgürlüğünü savunur. Okey. Devletçiliğe bakalım. Ne demekti devletçilik? Halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el atmasıydı. Ekonomi, kalkınma, yatırım, kamulaştırma çalışmaları, bankalar, özel sektör, karma ekonomi modeli. Bunlar devletçiliğin anahtar kelimeleridir. Mesela birinci 5 yıllık kalkınma planı gibi. Bunun gibi. Tamam. Şimdi dilerseniz birkaç tane soru çözelim. Konular az kaldı. Konular bittikten hemen sonra ne yapıyoruz arkadaşlarım? Ne yapıyoruz? Seri denemelere geçiyoruz. Benim hazırladığım denemelere hazır olun. Hazır olun, hazır olun. Ya Allah, bismillah. İlk sorumuz İzmir İktisat Kongresi'nden. Şöyle yapalım. <laughs> Gözünüz diğer soruya kaymasın. Aşağıdakilerden hangisi İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan biri değildir? Tamam. Sanayinin teşviki ve milli bankalar. Ne demiştik? Yerli üretime destek vereceksin. Ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları. Yurt içi diyor değil mi? Tamam. Yabancı sermaye... Bu kalsın. Demiryolu inşaatının programa bağlanması. Yerli. Küçük imalathanelerden süratle fabrikalara geçilmesi. Ne demiştik? Mustafa Kemal döneminde fabrikalar açılacaktı. İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını kim yapmıştı? Kazım Karabekir. Yabancı sermayeye kolaylıklar sağlamakla alakalı bir şey yoktur. Yoktur arkadaşlarım. Geneli yerli üretimdir. Yerli sanayiye destektir.
Diğer sorumuz. Atatürk döneminde Cumhuriyet'in ana ilkelerini ve Atatürk inkılaplarını milletin ruhuna sindirmek, halk arasındaki etnik, kültürel ve sosyal ayrılıkları gidermek, aydın ve halk kültürünü kaynaştırmak için açılan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Türk Ocakları değil arkadaşlarım. Türk Ocakları ikinci Meşrutiyet dönemidir. Türk Ocakları değil. Halk evlerini bırakalım. Millet mekteplerini hatırladık mı? Okuma yazma oranını artırmak ve yeni harfleri öğretmekti. Köy enstitüleri 1940 yılında İsmet İnönü dönemine denk geliyor. Türk Tarih Kurumu'ndaki amaç neydi? Geçmişi araştırmaktı. Cevabımız halk evleri Mustafa Kemal'in ideolojisini yayacaklar değil mi? Diğer sorumuz şu şekilde. Cumhuriyet döneminde yapılan aşağıdaki inkılaplardan hangisinin Batı ile ticari ve ekonomik ilişkileri kolaylaştırdığı söylenemez? Miladi takvim tamam. Hafta sonu tatilinin cumadan pazara alınması tamam. Ağırlık ölçüsü olarak ne getirildi? Kilogram tamam. Bismillah. Uzunluk ölçmede metre tamamdır. Kabotaj neydi? Denizlerde serbestçe dolaşabilmeydi. Bunu geç. Devam edelim. Devam edelim. Şöyle yapalım. Bu isteklerin Atatürk ilkeleriyle eşleştirilmesinde aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Atatürk okullarda uygulanacak öğretim programlarının ne diyor? Akıl ve bilim neydi? Laiklikti. Anahtar kelimeleri vermiştik. Toplumsal hayatın ihtiyaçlarını karşılayan neydi? Halkçılıktı değil mi? 2 dakika. Yeni hayata uygun yeni çağdaş neydi? İnkılapçılık. İnkılap. Laik. Halk cevabımıza ulaştık. Bu kadar, bu kadar. Devam edelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin laik devlet anlayışını benimsemesi gelişmelerinin hangilerinde etkili olmuştur? Din ve vicdan hürriyetini almış mıydık? Almıştık. Milli birlik ve beraberliği güçlendirecek mi? Güçlendirecek mi? Tabii ki güçlendirecek değil mi? Hukuk birliği sağlanacak mı? Sağlanacak. O yüzden cevabımız her üçüdür. Anlaştık mı? Hukuk birliği nasıldı? Medeni kanunlaydı. Medeni kanun laikliği içinde barındırıyor muydu? Barındırıyordu. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in çok partili siyasi hayata geçmek istemesinin sebeplerinden biri değildir? La oğlum E şıkkı yok la. La oğlum soruyu kesmişiz. Neyse cevabı buradan çıkarabilecek miyiz? Aha cevabı bulmuşuz. Demokrasiyi yerleştirmek tamam. Hükümet çalışmalarının denetlenmesi tamam. Bunu da söylemiştik. Lozan'dan gelen soruları çözmek cevabımız. Lan E şıkkı nerede? Tamam, meclise yansıtmak. Aman aman aman. Geçelim buraya arkadaşlarım. İki soruyu birleştirmişim ya. Atatürk döneminde kurulan partilerinden hangileri liberal ekonomi politikasını benimsemiştir? Halk Fırkası Mustafa Kemal'in kendi fırkasıdır. Devletçiliği savunacak. Bu neyle? Terakkiperver hatırladık mı? İkisi de liberalizmi savunuyor. Cevabımız 2 ile 3'tür. O sorunun dışında <laughs> umarım bir sorun yoktur. Ulan nasıl şey yapmışız ya. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki konuda dış politika hakkında değerlendirme yapacağız. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.